Herkese merhaba dostlar. Bugün Survivor iki bin yirmi dört All Star ne zaman başlayacak? Kadroları kim? Yeni kurallar ne? Bunlar hakkında kısa bir konuşma yapacağım sizleri fazla tutmadan. iki bin yirmi dört Survivor All Star tam olarak bir Ocak Pazartesi günü saat sekizde yayınlanacak. Tabii ki de oradan bakıyorum. Bunları ezbere söyleyemem. O yüzden <laughs> kötü yorumları kendinize saklayın. iki bin yirmi dört All Star bir Ocak Pazartesi bir Ocak Pazartesi günü saat sekizde yayınlanacak. Takımlar belli oldu. Bu arada takımlar Acun Ilıcalı takımları mavi takım ve kırmızı takım olarak ikiye ayırdı. Hemen sizlere mavi takımı anlatacağım. Mavi takımda arkadaşlar Nefise Karatay, Seda Ocak, Begüm Yücetan, Sahra Işık, Seda Aktuğlu, Damla Can, Hakan Hatipoğlu, Yiğit Poyraz, Yasin Obuz, Özgür Tetik, Yunus Emre, Ogeday Girişken. Kırmızı takım yarışmacılarını hemen söylüyorum fazla sizi tutmadan. Pınar Saka, Merve Aydın, Nagihan Karadere, Gizem Memiç, Aleyna Kalaycıoğlu, Berna Canbeldek, Doğukan Manço, Furkan Kızılay, Ersin Korkut, Sercan Yıldırım, Turabi, Bozok Gülen, Nihat Altınkaya olarak takımlar haline ayrıldılar. Fakat iki bin yirmi dört All Star'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Artık Acun Ilıcalı S M S oylarını kapattı. Ve artık S M S'le yani biz buradan müdahale edemeyeceğiz artık iki bin yirmi dört All Star'a. Artık her koyun kendi bacağından asacak. Herkes kendi kaderini kendi belirleyecek, dışarıdan hiçbir etken altına alınmadan. Bu durum Nagihan'ın çok hoşuna gitti. Çünkü biliyorsunuz bütün yıllardır Nagihan her zaman işte bu S M S oylarından şikayetçiydi. Çünkü bütün S M S oylarından Nagihan kaybediyordu. Nagihan'ı severiz. Ama kaybediyor. <laughs> Nagihan kaybediyordu ve S M S oyları artık kaldırıldı. Bu yüzden Nagihan çok mutlu ve Nagihan'ın yeni halini gördüyseniz efsane pazoları var. Bir ben bir Kağan Şimşek olamasa da bir şeyler başarmış. Turabi'yi gördük. Turabi saçını uzatmış, sakal bırakmış.
Ya şu sakalı saçı kes ya.
Ben yakıştıramadım. Fakat olsun. Yakıştı diyelim. Turabi ile Poyraz arasında efsane bir gerilim var. Şimdiden bu gerilim başladı dostlar. Yani şöyle söyleyeyim. Tanıtımını izledim Survivor All Star'ın. Adamlar şimdiden atışmaya başlamış. Nagihan birisiyle atışmaya başlamış. Turabi birisiyle atışmaya başlamış. Turabi'ye Poyraz şimdiden diş geçirmeye başlamış. Fakat Turabi bunları yemez bence. Gerçi Turabi de neyse. Sakatlandı maya yapıyor. Bastonla çıkıyor. Ya, Turabi erkek adamdır. Bence bu işlerin üstünden gelir. Yani dediğim gibi S M S oyları artık kaldı. S M S oyları artık kaldırıldı. Ve Acun Ilıcalı biraz daha sert görünüyor. Bence kimseye taviz vermeyeceğini düşünüyorum. Şalgam suyu bu arada.
Yani anlayacağınız, kısaca özetlemek gerekirse Acun yine bir şeyleri başarmış ve T V sekize herkesi kitleyeceğini düşünüyorum. Ben, ben tabii ki de izlemeyeceğim. <laughs> Hayatım boyunca Survivor izlemedim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri bekliyor isterseniz yorumlarda belirtin. Yine anlatırım kendi dilimin döndüğünce. Fakat kanalıma da bir göz atmanızı tavsiye ederim.